Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber elimde de görmüş olduğunuz Tecno Camon yirmi Pro modeline bir ön bakacağız, bir ön değerlendireceğiz. Cihaz oldukça yeni, Tecno tarafından e, Türkiye pazarına henüz yeni giriş yaptı. Ülkemizdeki satış fiyatı ise on bir bin T L. Tabi bu fiyat sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık da depolama için geçerli. Hazır ülkeye yeni girmişken ve soranlar da olduğu için e, sizler için cihazı temin edip hemen bir ön inceleme, ön bakış videosu çekmek istedim. Bu videoda kesinlikle böyle çok detaya girmeyeceğiz. Videoyu çok uzatmamaya çalışacağım. Umarım uzatmam çünkü detaylı bir inceleme videosu da gelecek. Cihaz henüz beş gündür bende. beş günlük tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Alınır mı alınmaz mı en azından kafanızda bir şeyler pekişmiş olur. Bu arada cihazı satın almak isterseniz Kadans Teknoloji Instagram hesabımızdan güvenle satın alabilirsiniz. Ve video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım diyelim ve telefonumuza geçelim. Şimdi Tecno markasının ilk kez bir ürününü kullandım. Markayı daha önceden, epey önceden biliyordum. İşte çeşitli telefonlarını görme, kurcalama fırsatım olsa da bir müddet işte masada ikinci cihazım olarak kullandığım ilk Tecno aletim, teknolojik ürünüm diyebilirim. İlk izlenimi çok hoş. Yani ben Infinix'e göre yazılımını daha kabul edilebilir buldum. Infinix'te hatalar, bug'lar arayüzde epey fazlaydı. Hatta hali hazırda bununla ilgili bir detaylı inceleme videosu da gelecek. Birinci cihaz olarak kullanıyorum ve örnek verecek olursam YouTube'da birçok hatayla karşılaşıyorum. Note otuz V I P ile ilgili detaylı bir inceleme de gelecek. Bir güzel haberim daha var. Bunun sıfır otuz beş G modeli tanıtıldı. Çok kısa süre içerisinde sizler için satın alıp inceleyeceğim. Kavisli bir yapıda olması oldukça dikkatimi çekti. O modelin de incelemesini kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Konuyu dağıtmadan Tecno'ya gelecek olursak ilk izlenimim güzel dedim. Bu fiyatlara gerçekten artık güzel alternatifler görüyoruz ve pazarda çeşitlilik epey fazla. Samsung'dan, Xiaomi'den sıkılan kullanıcılar yeni bir maceraya yelken açmak istiyor ki ülkemizdeki pazarlama stratejilerinden ötürü Infinix ve Tecno son zamanlarda hayli popüler. Zaten Tecno'nun yakın zamanda Kenan Doğulu'yla bir iş birlikteliğinde görmüş olduk. Şimdi malzeme kalitesinden hemen başlamak istiyorum. Teknik detaylar çok değinmeden. Bu arada bu cihazı şu an masamda yanımda değil. Şuralarda bir yerde olması lazım. Note on iki Pro dört G. Hatta bir dakika bekleteceğim sizi. Note on iki Pro dört G ile de bir kıyaslama videosu çekebiliriz. Çünkü fiyatları sanırım birbirlerine çok yakın. Yani çok zamlanmamışsa en son on iki bin T L bandındaydı bu cihaz. Tecno Camon yirmi Pro'dan Devam edelim. Bu arada bunun Pro beş G modeli de bulunuyor. Onda işlemci daha güçlü. Onu da fırsatımız olursa inceleriz. Şimdi tasarımdan bahsedecek olursam plastik çerçevelerimiz var. Plastik olmasına karşın kalitesi güzel. Yani ben o eldeki hissiyatını beğendim. Infinix'in çerçevelerini beğenmiyorum. Niye? Çünkü böyle bir garç gurç sesler geliyor ara sıra. O beni rahatsız ediyor ama bundaki o yekpare tasarım, o rigidlik beni gerçekten memnun etti. Arka tarafta da bir cam var. Gayet tok, gayet güzel bir hissiyatı olan bir camımız var ve desenli bir yapıda. Bu cihazı elimde kim gördüyse hemen alıp kurcalamak istedi. Çünkü oldukça ilgi çekici ve fiyatlarına oranla bence tasarım konusunda rakipsiz. Yani şimdi çok karşılaştırmaya girmek istemiyorum ama yani dışarıdan bakınca göz alıcılık olarak e, Camon yirmi Pro'nun çok daha önde olduğunu söyleyebilirim. Yani Çinliler geleneksel tasarımların biraz üzerine çıkmayı seviyor. Tecno da o markalardan biri. İşte şuradaki kocaman kameralar ve Meizu'yu andıran halkalı L E D flash'ımız. Bu arada dört flash'ımız bulunuyor burada. Kocaman kamera kurulumuyla gerçekten güzel bir tasarım yakalanmış. Şurada da Tecno Camon yazısı alt tarafta işlenmiş. Gayet şık, gayet güzel duruyor. Ben tasarımını gerçekten beğendim. Şöyle ön tarafa geçtiğimizde şöyle ekranımızı hemen parmak iziyle açalım. Bu arada parmak izi tarayıcımız ekranda ve oldukça hızlı çalışıyor. Ben parmak izi tarayıcısına gerçekten hayran kaldım. Yani herhangi bir takılma vesaire olmadığı gibi ayrıca da fazlasıyla hızlı çalıştığını söylemek mümkün. Delikli ekran teknolojimiz bulunuyor yine tam ortada. Geleneksel tasarım, bunlar gerçekten güzel. Yani çok macera aramaya gerek yok. Ön kamera işte şu kenara alıyorlar, şöyle böyle bir şeye gerek yok. Ortada gayet güzel. Evet, şöyle bir sim yuvamızı hemen açalım. S D kart desteğimiz vardı sanırım. Evet, şöyle önde göstereyim. Yakın çekimde zaten gösteririm. SIM bir ve SIM iki olmak üzere diğer tarafta da bir micro S D yuvası bulunuyor. İsterseniz bu iki yüz elli altı gigabaytlık depolamayı arttırabiliyorsunuz. Kutudan şöyle bir kılıfımız çıkıyor. Kutudan çıkan kılıflara göre gerçekten fazlasıyla kaliteli. Arkadaki şu buzlu yapıda oldukça şık görünüyor. Hatta şöyle kılıfa da takalım. Nasıl göründüğünü sizlere de göstermiş olurum. Yani şöyle elde duruşu şöyle gerçekten e, stil olarak, tarz olarak fazlasıyla tatminkar bir cihaz olmuş diyebilirim. Tasarım başlığında söyleyebileceklerim bu şekildeydi. Biraz da kameradan bahsetmek istiyorum. Ben Infinix tarafında kamera yazılımını sürekli olarak eleştirirdim. Bu cihazda tamam kamera yazılımı mükemmel değil. İşte çünkü sensörler belli, hapsedebileceği ışık miktarı belli. Sonuçta markanın en üst düzey telefonu değil. Ancak buna rağmen Gece çektiğim fotoğraflardan gerçekten büyük ölçüde memnun kaldım. Gündüz ise renkler gayet doğal. Yani Infinix'in gündüz çekimlerini sevmiyordum. Renkler biraz sırıtıyordu. Burada renkler vesaire çok güzel. Ancak burada da bir detay eksikliği var. Yani bir insan yüzü falan çektiğinizde yüz sanki bulanıkmış gibi. Yani o fotoğrafı bekliyorsun sanki bir an netleyecek ama o netleme bir türlü gelmiyor. Yani gündüz çekimlerinde böyle bir şey dikkatimi çekti ama gece gerçekten inanılmaz karelere, inanılmaz fotoğraflara imza atabiliyor. Hele ki fiyatını düşünecek olursak. Fotoğraf konusunda gerçekten beklentinizi çok üst düzeyde tutmazsanız sizi memnun edeceğini düşünüyorum. Gündüz fotoğrafları için çekimserim ama gece fotoğraf performansını gerçekten beğendim. Onları da zaten videoya eklemiş olacağım. Video demişken video performansı her bu işe yeni girişen Çinli'de olduğu gibi elbette ki kötü. Video kulvarı hemen böyle başarabileceğiniz bir kulvar değil. Örnek verecek olursak Xiaomi bu kulvarda yıllar yıllar sonra çeşitli Ar-Ge'ler sayesinde yeni yeni işte Samsung'a, Apple'a rakip olmaya başladı. on iki S Ultra ile on üç Ultra ile gerçekten güzel videolar çekebiliyorsunuz. Burada da durum benzer. Yani video çekmek istiyorsanız bu cihaz yanlış tercih olur. Video tarafında kendini ispatlamış cihazlar almanız çok daha sağlıklı olacaktır. Ha, videosu çok bu kötü değil. Yine aldığı ışık, aldığı görüntü gayet doğal, gayet güzel. Ancak sabitleme konusunda pek de iyi olduğunu söyleyemem. Satın alırken bunu da göz önünde bulundurmanızı isterim. Gelelim ekrana. Bu cihazda belki de en çok sevdiğim, kullanmaktan en çok keyif aldığım kulvar, başlık olabilir. yüz yirmi hertzlik altı nokta altmış yedi inç boyutunda bir ekranımız var ve AMOLED bir panele sahip. Renklerde, detaylarda, işte çözünürlükte hiçbir kusur yok. Tükettiğim tüm içeriklerden büyük ölçüde memnun kaldım. Bir şey izlerken o zevki alabildim. Ayrıca ayarlardan bu yüz yirmi hertzlik tazeleme olayını da çok yönlü bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Ekran ve parlaklık kısmından, e, ekran yenileme oranına geliyorsunuz. Burada yüz yirmi hertz, doksan hertz ve altmış hertz olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca otomatik geçiş yenileme hızı diye de bir seçeneğiniz var. Buradan da çıkalım hemen. Hatta bu videoda ekranını Note on iki Pro ile de kıyaslayabilirim. Onu da videoya eklemiş olurum. Ekrandaki parmak izi tarayıcısının da gerçekten güzel bir yerde olduğuna dikkat çekmek lazım. Bazı markalar da çok yukarıda oluyor. Ben kullanışsız buluyorum. E, Tecno'da böyle alt tarafta gayet güzel olmuş. Şimdi gel gelelim işlemciye. MediaTek Helio G doksan dokuz var bu cihazımızda. Şimdi öyle bir şey ki bu sınıftaki tüm cihazlarda neredeyse hep eski işlemciler görüyoruz. İşte Note on iki Pro'da iki yıl önce tanıtılan yedi yüz otuz iki G var. İşte bu fiyatlara S yirmi Fan Edition alı-, alabiliyorsunuz. Snapdragon sekiz yüz altmış beş var.
O da eski, hatta bunlardan daha eski bir işlemci ama orada bir detay var. O işlemci amiral gemisi sınıfında bir işlemci. Performans olarak bu iki cihazdan da elbette ki daha iyi. Bu fiyatlara markaların size sunduğu performans aşağı yukarı aynı. P U B G Mobile testinde de kırk F P S, kırk beş F P S'ler görebildim. Isınma konusunda da orta halli diyelim. Yani çok serin çalıştığını da söyleyemem. Çok böyle eli yakacak kadar sıcak çalıştığında, işte oyun deneyiminizi kötü etkileyecek kadar sıcak çalıştığında söyleyemem. Oynadığım oyunlarda hiçbir şekilde bir takılma vesaire görmedim. Sadece F P S anlamında sizi biraz dezavantajlı kılacaktır. Fiyatını düşündüğümüz vakit artık bu tarz şeyleri de biraz es geçmek lazım diye düşünüyorum. Evet, beş günlük kullanımımda değinmediğim başka ne kaldı şöyle düşüneyim. E, pil kaldı. Pilin dışında işlemciyi konuştuk, ekranı konuştuk, kamerayı konuştuk, tasarımı konuştuk. Evet, işlemci, ha ses, sese, hatta şöyle sesten başlayalım. Çift stereo hoparlörümüz var. Yani iyi ki mono değil. Zaten bu fiyatlara mono görseydik eleştirirdik. Stereo hoparlör bulunuyor cihazımızda. Ses konusu biliyorsunuz benim için mobil cihazlarda en önemli noktalardan biri. Yeni bir marka, yeni bir deneyim. Ses performansını hemen merak ettim ve cihazda ilk baktığımda oydu. Açıkçası karakteristik anlamda sınıfından ayrılıyor. Yani bambaşka bir karakter. Böyle tok değil de yankılı bir ses. Tiz karakterlerin daha ön planda olduğu bir ses. Ben hoparlör performansını bu sınıf için gayet tatminkar, gayet başarılı buldum. Ama şu an düşünüyorum da neden Note on iki Pro ile bir ses testi yapmadım. Artık onu da detaylı incelemede yaparız. Bu arada cihazda sevmediğim bir nokta var. Aklıma gelmişken şöyle bahsedeyim. Titreşim motorları da bence cihazlarda premium hissiyatını size aşılayan en önemli donanım bileşenlerinden biri. Titreşim motoru bence kötü. Yani böyle basıyorsunuz böyle genizden gır diye bir ses çıkar ya, böyle gır gır diye. Yani sanki kasada bir boşluk var da veya titreşim motoru iyi sabitlenmemiş de böyle tuşlara basınca o titreşim motorunun sesi size geliyor. Bu da biraz rahatsız edici açıkçası. Bu genelde uygun fiyatlı telefonlarda gördüğümüz bir şeydi. Tecno belki demiş kullanıcılar bunlara dikkat etmez falan ama benim ilgimi çekti. Ben titreşim motorunu sevmedim. Kullanıcıda bıraktığı o deneyim, o hissiyat bence kötü. Neyse, ses tarafında da okeyim. Ben ses tarafında da cihazı gayet beğendim. Pil performansına gelecek olursak beş bin miliamperlik bir pilimiz var. Kapasite olarak gayet yeterli ve kullandığım süre boyunca da pil performansından şikayetçi olmadım. Yani günü zaten çok rahat çıkarabiliyor. Ancak şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Cihazın otuz üç wattlık bir hızlı şarj desteği var.
Gerçekten hızlı şarj konusunda böyle sizi yıpratmıyor. Hızlı dolduruyor ama rakipleri altmış yedi wattken falan ben bir altmış yedi veya kırk beş watt bekledim açıkçası. Ama otuz üç watt ile geldi. Kullanım olarak, deneyim olarak otuz üç watt sizi üzer mi? Kesinlikle hayır. Sadece teknik olarak en azından rakiplerinin gerisinde kalmaması açısından altmış yedi watt, kırk beş watt görmek daha güzel olurdu. Özetle otuz üç wattlık hızlı şarjın Tecno Camon yirmi Pro için gerçekten ideal olduğunu söyleyebilirim. Telefonu şarja taktığımda aa işte ne kadar geç şarj oluyor, sürekli bekliyorum falan, bu muhabbetleri kesinlikle yaşamadım. Evet, pil ve ses başlığında konuştuğumuza göre konuşmadığımız başlık kalmadı. Şöyle bir özet geçelim. Kamera başlığı için ben e, gece çekimlerini beğendim. Gündüz çekimleri için çekimseri detaylı incelemede bol bol konuşuruz. Ha bu arada geniş açı lensi de yok. O da büyük bir eksi. Ekran on üzerinden dokuz nokta beş. Bence bu fiyata alabileceğiniz en iyi ekranlardan biri. En iyi ekran demiyorum çünkü iddialı rakipleri var. Samsung'un S yirmi F S'si falan var. Ama ekran konusunda kesinlikle rakiplerinin gerisinde kalacak bir cihaz değil. üç. Malzeme kalitesi. Bu sınıftaki cihazlar ne sunuyorsa Tecno Camon yirmi Pro'da onu sunuyor. Ne çok iyi ne çok kötü. dört. İşlemci. İşlemci de Dimensity bin seksen falan en azından görseydik. Bunun beş G modelinde sekiz bin elli var. O çok güzel bir işlemci ama burada G doksan dokuz yerine şöyle bir Dimensity bin seksen çok daha güzel olabilirdi. Günlük kullanım için G doksan dokuz gerçekten iyi. Oyun da oynanabilir ama oyun tarafında beklentiniz biraz fazlaysa bu cihaz sizi tatmin etmeyebilir oyun performans açısından. beş. Pil. Pil performansı gerçekten iyi. Yine cihazın en çok beğendiğim noktalardan biri. otuz üç wattlık hızlı şarj desteğiyle de cihazınız kısa süre içerisinde tam şarj oluyor. Ses tarafında ise cihazı ilk etapta beğendiğimi söyleyebilirim. Ancak rakipleriyle kıyaslamak da daha sağlıklı olacaktır. Çünkü ses farklı bir nokta. Araya zaman geçince, yani Note on iki Pro'yu, S yirmi F'yi çok kullandım, çok müzikler dinledim ama yan yana bir test yapmadıktan sonra o aklınızdaki deneyim gidebiliyor. Yan yana bir test yapmak en sağlıklısı olacaktır. Genel itibariyle Tecno Camon yirmi Pro hakkında söyleyebileceklerim bu şekildeydi. Bence alınır mı? Alınır. Daha iyi alternatifleri var mı? Elbette ki var. Yeni bir soluk isteyenler için, yeni bir maceraya yelken açmak isteyenler için güzel bir durak olabilir. Yine aklınıza takılan sorular falan olursa zaten yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Cevaplıyor olacağım. Ayrıca incelememi istediğiniz farklı cihazlar varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Çok ütopik <laughs> şeyler değilse sizler için incelemeye çalışırım. Evet, on bir bin T L'lik fiyatıyla Tecno Camon yirmi Pro'yu siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.